Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hemen bir ayet-i kerime ile başlamak istiyorum. İsra suresi 13. ayet-i kerime. Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık buyuruyor Rabbimiz. Arkadaşlar bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Neden C şıkkı? Çünkü kişi bakmakla yükümlü olduğu kişilere zekat, fitre veya fidye arkadaşlar veremez değil mi? Yani bunlarda usul ve furu. Usul neydi? Yukarıya doğru, yani anne, baba, dede, nene. Furu ise çocuklar ve torunlardı. Bu sebeple kişi bakmakla yükümlü olduğu bu üniversite öğrencisi olan torununa arkadaşlar nedir? Fitre, zekat veya fidye arkadaşlar veremez. Ondan dolayı doğru cevabımız C şıkkı olacak. Bir sonraki ders veya soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.